Ariflerden birine infak nedir diye sorulmuş. O mübarek kişi, infak başkasının sevinciyle huzur bulmaktır diye mukabele etmiş. Lakin bundan daha büyük bir mertebe var ise o da ihsardır. İsar, cömertliğin en yüksek mertebesidir. Kendi ihtiyacı olsa bile başkasını kendisine tercih etmektir. İhsar'ın en güzel örneklerini Medine'de Ensar vermişlerdir. Yermük Savaşı'nda son nefesini vermekte olan bazı yaralı Müslümanların kardeşlerini kendilerine nasıl tercih ettikleri medarı iftihar olan bir misaldir. Kişi böyle hasletlere vakıf olarak derecatını yükseltir. Yüksek mertebenin vasfına haiz olanın hali başkaca olur. Sen de onca yolu gittin. Büyük imtihan eşiğini geçtin. Dertlilere derman getirdin. Allah senden razı olsun.